Game time.
Demir al sana çiçek çizdim.
Ben de sana çizerim. Ha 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 ha.
No, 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 no.
Ya benimkini boyamasın. İstemiyorum.
No, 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 no. No, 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 no.
Ben Demir'le oynamak istemiyorum. Biz geldik. Bebeklerimi şuraya bırakayım. Biz şimdi ders çalışması yapacağız. Bu sandalyeyi de bu tarafa koydum mu? Tamam.
Ben de arabalarımı buraya koyacağım. Hmm, derin bebeklerini de alsam mı acaba?
Aa Demir, sen neden sandalyeye arabaları dizdin? Al sana, al sana, al. Demir sana küstüm.
Ya olamaz, arabalarımı neden attın?
Demir tamam ağlama, bir daha yapmam. Bebeğimi şuraya oturtturamıyorum ya. Olmuyor. Hah oldu, tamam. Bakın bebekler, size güzel kitap getirdim. Hmm, hangi masalı anlatsam acaba? Dur bakayım.
Derin, derin.
Dur Demir, şimdi masal okuyacağım bebeklere. Hmm, hah, buldum. Bak minik tavşanlar. Ama beni dinlemiyorlar. Ne yapsam acaba?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yarışa hazırız. Birinci araba. Sıradaki araba. üç, dört, beş. Dizin düzelteyim şöyle. Ve altı.
Bip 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 bip. Anladım, siz masal dinlemek istemiyorsunuz. Sıkıldınız, gezmek istiyorsunuz. Ben de sizi şimdi gezdireceğim.
Tamam, gezmek için biz hazırız. Gidiyoruz. Bebeklerim acıktı, şimdi onlar için yemek yapacağım. Şöyle ekmekleri çıkarayım.
Derin, bu ekmek değil.
Acaba kaç tane çıkarsam? Hmm. Anne, bu ekmek değil mi?
Bu tahta parçaları, ben onlardan yol yapıyorum oynamak için.
Ay buralara da düşmüş. Alayım onları da.
Derin al, burada da var.
Birer birer hepsini toplayayım. Bebeklerim için hemen masa hazırlayayım. Aa, sandalye kırıldı anne. Ne yapayım? Olmuyor. Olmadı. Böyle de olmadı. Ay yapamıyorum. Olmadı. Ha bakayım, oldu gibi. Oldu mu? Oldu.
Ben de arabalarımı park ettim buraya.
Çok gezdik bebekler. Şimdi oturup yemek yiyeceğiz. Acaba sizin için ne yemek yapsam? Ne istiyorsunuz?
Derin, benim için de yemek yapar mısın?
Şimdi sebze yemeği yapacağım bebeklerim için. Böyle sebzeleri kesiyorum. Sonra güzel bir yemek yapacağım size.
Derin, Derin, çikolata var mı? Ben çikolata istiyorum.
Çikolatayı yemekten sonra yiyeceğiz Demir.
Şu kesme tahtasını alayım ben de.
Demir geri ver, bebeklere yemek yapıyorum.
Ben de acıktım ama. Kuru kaşık yiyorum bak.
Demir az bekle, şimdi sebze yemeği hazır olacak. Beraber oturup yiyeceğiz. Bebeklerime de hazırlıyorum.
Ben o ara sihirbazlık yapacağım o zaman. Bak bak nasıl yapıyorum.
Demir oyunumu bozma. Yapma öyle.
Ben de yemek yapmak istiyorum. Benim arabalarım da acıktı.
Bebekler yemeğimiz de hazır oldu. Şöyle karıştırıyorum hemen. Hadi güzelce yemeğinizi yiyin. Birazdan sizi uyutacağım ben bebeklerim. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Derin, beni de bekle. Ben de bebeğimi uyutacağım şimdi.
Galiba bebek uyumak istemiyor. Ama uyuması lazım. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.